Evet, Ordu'dayız. Biraz işlerimiz uzadı. Şöyle otelimizin de güzel bir manzarası var. Anemon Otel. İşler uzayınca hafta sonu kalmak zorunda kaldık. Günde pazar 19 Mayıs. Dedim bir çevrede bir gezi yapayım. Şöyle bir rota belirledim kendime. Şu şekilde. Şimdi yol üstünde şurada da liste var zaten. Uğrayacağım yerler. Bir Yason Burnu'na gidiyoruz. Otelden çıkıp sahil yolundan. Oradan Fatsa üstünden doğru Perşembe Yaylası'na. Burada güzel bir et falan varmış. Kuzu falan yiyin diyorlar. Oradan iş bitince bir Uzundere Şelalesi'ne bakacağım. Ve Ulugöl Tabiat Parkı'na gideceğim. Ohtamış Şelalesi'nden geçip tekrardan otele döneceğim. Böyle bir rota yaptım. Biraz uzun gösteriyor. Ama bakalım. <laughs> 281 kilometre 7 saat diyor. Bu da demek oluyor ki oldukça güzel virajlı bir yol olacak. Şimdi yoldan da bir iki kayıt açarım. Ama gittiğim yerleri de daha çok çekmek istiyorum. Görüşürüz. Ben de böyle çekiyorum işte gelip gittiğim yerleri, ileride bir gün yaşlanınca oturur izlerim diye. Bu şey neymiş tarihçesi, şunu da çekeyim de. Ne güzel ama ya. Heriflerin kilise koyduğu yer baksana, tam burnu.
Muhteşem oluyor. İki tarafta deniz.
Aynen.
Hatta üç taraf deniz.
Yeri güzel ama ya.
Muhteşem abi ya.
Ama hiç şey kalmamış böyle İsa figürü falan filan.
Abi.
Bir tek renkli cam yapmışlar.
Ya bizim halkımız biraz da tarihi eserlere çok önem vermiyor abi. Mesela Sinop'ta cezaevine gittim mi bilmiyorum.
Yok, gitmedim ama gideceğim. Önümüzdeki hafta Sinop'ta işim var. Gitmişken gideceğim.
Yani şöyle söyleyeyim, artık o duvarlara yazı yazmalar, işte boyamalar, çizmeler falan.
Cılkı çıkmış ha.
Hani tarihi eser bu, önem verirsin.
Bunlar çok da eski ya. Evet. Bir tomarda motorcu gelmiş tabii. Şeyci, bisikletçi. Güzelmiş ama buraya. Yazın denize giren olur mu burada?
Tabii abi. Tabii. Şey var bir de. Çambaşı Yaylası var. Duydun mu bilmiyorum.
O ne tarafta?
Abi neredeydi? Şeyden gidiliyordu galiba ya. Ulubey'den mi gidiliyordu? Manzara yetiyor abi bize mesela.
Tabii canım, çok güzel ya. Kilisenin yeri iyiymiş, kendinde <laughs> çok bir numarası yok da.
Yani insan içine mesela oturaklar koyabilirdi. Tahtadan, ahşaptan güzel oturaklar.
Evet, şimdi Aybastı'ya geldim. Öyle güzel Karadeniz yayla evleri var. Az ışık kötü ama ne kadar görünüyor bilmiyorum artık. Buradan da Perşembe Yaylası'na gideceğim. Şimdi bir Opet'te mola verdim.
Şöyle bir çekeyim dedim ortamı. Daha taş yemyeşil yok. Bu şeyde bir tane motorcuyla tanıştım. Kilisenin orada. O biraz anlattı. İşte şöyle böyle kalabalık oluyor, bir şeyler oluyor falan diye. Artık yolda motor videosu çekmiyorum. Böyle gittiğim yerleri çekiyorum hatıra kalsın diye. Daha da iyi oluyor. Evet, Perşembe Yaylası'nda tekrardan açarız. Evet, Perşembe Yaylası'na geldik. Yayla böyle. Şimdi bir yere oturdum, yemek yiyeceğim. Şöyle kendimi de çekeyim. Raci Güleç. Naci miydi ya? Naci Güleç ya da Raci Güleç. O da üstadıymış, geldi. O da motoru varmış. Motor muhabbeti yaptık. Sen bana yaz dedi, ben sana anlatırım falan. Yine motorun ekmeğini yiyoruz yani, her yerde bir motorla ilgili birileri çıkıyor. Şimdi bu Perşembe Yaylası öyle güzel. Bayağı tabii artık turistik olmuş. Bugün bir de 19 Mayıs olduğu için şöyle göstereyim. Bizim keşifle geldik buraya. Motorumuz da takılıyor orada. Öyle buralar, yaylalar, tepeler. Hayvanları güzelmiş. Şimdi bakalım bizim et gelsin. De geldiği zaman çekeriz, bakarız. Evet, yanına manda yoğurdu ister misiniz gibi sorular geldi. Heyecanlandım. Bakalım yemek nasıl olacak göreceğiz. Heyecanla bekliyorum. Yaklaştı sanırım. Ay ay. Şöyle oturduğumuz mekanın da adı neymiş? Dededen toruna falan yazıyor. Koçkaya ızgara. Bunu da şöyle yaparsak herhalde. Evet. Bizi çeker diye düşünüyorum.
Evet, dün kuzen Bertan'la beraber aradım mangal yapıyoruz falan diye. Dedim bak benim canımı sıkmayın. Yarın gideceğim Perşembe Yaylası'na. Problem yaratırım dedim. Şimdi burada problemler var. Böyle manda yoğurdu kaymaklı. Güzel yayla kuzusundan pirzola ve köfte. Salatamız, kolamız falan. Şimdi ben böyle yerken biraz bir bak bakalım nasıl oluyor. Sigaramızı bir kenara bırakalım. Evet, şöyle yoğurttan başlayalım. Çok başarılı, çok. Yoğurt yanıyor. Pirzolaya bir bakalım. İnsanlık dışı. Gerçekten. Savaşı başlatmayacaktın kuzen Bertan. Çok feci, çok. Böyle suyu akıyor. Neyse ben şu yemeğe bir konsantre olayım. Bak, köfte de çok iyiymiş ya. Bir de aç geldim yaylaya. 2 saattir, 3 saattir motor sürüyorum. Daha da bir güzel geldi. Yoğurt da iyi. Pirzola çok sıkıntılı, çok. Of. Tuz bile atmıyorum, yemin ediyorum. Lezzetten öleceğim. Bizim keşif bayağı iyi oldu halkın.
Neyse bitince açarız artık. Evet, yemeği gömdük. Şöyle bir göstereyim. Ah, ekmeği bile çok lezzetli ya. Evet, test edildi, onaylandı. Ordu Aybastı ilçesi Perşembe Yaylası'nda Koçkaya Izgara. Güzel. Şimdi Ordu'ya başka bir yoldan döneceğim. Yine dağ yollarından. Yol üstünde de iki tane şelale var. Bir tane de milli park gibi bir şey var. Şu şelalelerle parka bir bakayım diyorum. Çok da oyalanmadan kalkayım gibi bir düşünce var içimde. Burada bayağı bir motor muhabbeti dönüyor. Herhalde kalırsak böyle akşama kadar motor muhabbeti yapacağız o yüzden. Ufaktan yola koyulalım. Bir sonraki durağımız olan şelalede görüşürüz. Evet, burada Karga Tepesi. Perşembe Yaylası'nın. Şurada böyle çok güzel menderesler var. Koyunlar moyunlar. Az önce bir tanesini yedik herhalde ya. Ağzıma kadar <laughs> şiştim yani. Gerçekten çok güzelmiş. Şu ilerideki yerde şu bayrakların falan dalgalandığı orada Danışment Oğulları Beyliği'nin şehitliğiymiş. Çok ilgimi çekmedi, o yüzden gitmeyeceğim ama. Gerçi eğer benim yolum şu yoldan gidiyorsa belki oraya da bir uğrayabilirim. Ya da uğrayayım ya gelmişken. Bir daha ne zaman geleceğiz? Burada da böyle güzel bir gölet var. Böyle çayırda millet geziyor işte. Yayla konsepti bu. Dağ tepe ev. Bizim motoru da koyduk tepeye. Geri çekebiliriz inşallah. Biraz yokuş.
Aa, gölde su bisikleti de varmış. Gezmek için. Böyle dağlar, tepeler. Ta şuralara bile ev yapmışlar. Evet. Buralarda böyle. Gidelim bir de şu şehitliğe bakalım neymiş. Evet, şimdi de Danişmentoğulları Beyliği'nin şehitliğine geldik. Çekim ayarları iyiymiş. Bak ona baktım da. Hala yayladayız. Millet piknik falan yapıyor. Bir bakalım ne varmış. Bayağı şehitlik yapmışlar lan. Meçhul asker 1105. Vay be.
Burada bayraklar var. Türklerin orduya ilk girdiği yermiş bu yayla. Trabzon Devleti ile savaşmışlar. Vay be. Burada hiç böyle bir şey bulacağımı düşünmüyordum. Bayağı da büyükmüş. Evet, şehitliği de gördük. Sıra şelalede.